Zerdüştlükte imamlara hulul akidesi var. Yani o devlet başkanlığı olanlara Allah'ın tanrılığın gelip girdiğine inanıyorlar.
Bize de Es-Sultanı Zillullah diye geçmiş ya.
Usulü Hamse'nin
O da bize öyle geçmiş, evet.
Ha?
Ve huve aslu min
Şeyde var.
He?
usulü'd-din.
Biri bu değil mi?
Topkapı Sarayı'nın dış girişinde yazıyor.
Usulü Hamse'den biri bu. İmamet
Sonradan belki eklenmiş olabilir de orada Zillullah yazıyor.
Zillullah filat Osmanlı'da şeydir, çok meşhurdur. O da zaten Osmanlı, bir dakika. Bizde şey kanalı var ya. Şimdi millet hop oturup hop kalkacak ama bu da Selçuklu'ya ve Osmanlı'ya Gazali yoluyla girmiştir. Gazali'ye bakın, Gazali'de de aynı şey vardır. Hüccetül İslam derler Gazali'ye. Bir insan Hüccetül İslam olur mu? Çünkü niye? Çünkü Gazali de Allah'tan alıyor bilgileri. Öyle inanıyor kendisi. Allah'tan aldığı için kendi söylediği de tabii haşa delil olmuş oluyor.
İmam-ı Gazali Nizamiye Medresesi'nin talebeleri kendi görüşünü yutturmuş aslında yani.
Hayır, hala Gazali bir, yani onun aleyhine laf söyleyemezsin bugün Türkiye'de, yani ortalığı yıkarlar.
Evet, hala öyle. Yutturduğu için işte o Nizamiye Medresesi'nin talebeleri Osmanlı toprağının her yerine onlara geçiyor yani.
Ama biz söylüyoruz, yıkılmıyor gerçi.
Onlara hakim
Peygamberimizden sonra bu dini yetiştirdiği en büyük ikinci adam dediğini biliyorsunuz yani konferansta dinliyorum.
Hayır, yeni bir din oluşturmuştur demiyor, demedi mi Gazali için?
Dedi de aynen.
Yani bu din peygamberimizi yetiştirmiş mi? Ki onu da yetiştirmiş.
Evet.
Bu din ikisini birden yetiştirmiş.
Din vardı, bir peygamberi yetişti, bir de Gazali yetiştirdi.
Ve hiye aslu min usulü'd-din. La yetimul imanu illa bi'itiqadihi.
Yani dinin temel ögelerinden birisidir. Bu olmadan iman olmaz. İşte bu tam bir Zerdüştlüktür.
Ve hiye lütfun min latafillah.
Allah'ın lütuflarından bir lütuftur.
Genel imamet değil mi?
İşte o.
Onu söylüyorum. La budde en yekuna likulli asrin imamen ve hadiyen linnas yahlufun nebi.
Hah, işte bak bu da işte bize geçen. Her asırda mutlaka bir imam olacak. O da peygamberi halifesi olacak.
Fi vazaifihi ve mesuliyatihi.
Aslında onlar o peygamber de değil, bizim peygamberimiz de değil aslında. Ama öyle yazıyorlar, evet. Fi vazaif nedir?
Bu kadar fi yahlufun nebi fi vazaifihi ve mesuliyatihi.
Yani sorumluluklarını ve görevlerini peygamberi temsil eder. Şimdi orada şunu da söylüyorlar bu imamlarla ilgili. Diyorlar ki imam hiçbir mektepten, medreseden bilgi almaz. Çünkü ihtiyacı yok ki.
Var zaten.
Yani şimdi şu bilgisayara getirin, tüm bilgileri içeren bir şey indirin.
Uydudan güncelleniyor, bazı güncelleniyor.
Disket indirin. Uydudan da otomatikman güncelleniyor.
Uydudan güncelliyor.
Şimdi buna herhangi bir kimsenin bilgi yüklemesine ihtiyaç yok ki.
Otomatik.
Onlar da inanıyor, diyorlar ki işte zaten Allah bu kişinin içeri, ama onu söyleyemiyorlar insanlara. İşin o kısmını söyleyemiyorlar. Böyle söylüyorlar. O zaten Cenab-ı Hakk'ın Allah onun içerisinde olduktan sonra ondan sonra diyor ki herhangi bir konuda diyor.
Daha önce hiç duyulmamış, bilinmemiş bir konuda bir soru sorsanız, o soruya hiç düşünmeden, tereddüt etmeden derhal en doğru cevabı verir diyor.
Doğuştan bir yetenek, ufacık çocuk olsa bile yapıyor.
İstişarede ihtiyaç yoktur. Tabii tabii. Doğuştandır o diyor ilmi. Herhangi bir kimseden ne peygamberden almıştır diyorlar. Ondan sonra diyorsunuz ki peki peygamber biliyor muydu her şeyi? Bak Kur'an-ı Kerim'de bilmediklerine dair ayetler var. Ha siz onu diyorsunuz. Peygamber, o peygamberin bilgisinin tamamlanmadığı zamanla ilgilidir o ayetler diyorlar. Vefat edince tamamlanmıştı. Bunlar tamamına mirasçı oluyorlar diyor.
İşte bu tarikatlarda
Yani yalanın sınırı şeyi yok nasıl olsa.
Malum şahs da öyle diyor ya. Malum şahs da öyle diyor ya. 4 ayda öğrendim her şeyi.
Ondan sonra bu
O gene diyor, onunla ilgili olarak da diyorlar ki şeyde mesela Said Nursi ben 3 ayda bütün bilgileri öğrendim diyor. Nurcular diyor ki Said Nursi burada 3 ayı insanları şaşırtmamak için söylemiştir. Aslında hiçbir eğitimi olmamış, yoktur derler ona. Bu 3 ay bir şey yapmaz, şaşırtmacasıdır yani iş.
Askerlikte acemiliği atlatın diyorsun.
Yani bütün bilgileri almış. Evet, devam et.
Ondan sonra böyle bir imam her asırda olması olmaz.
Her asırda mutlaka olması lazım.
Olur. Allah tarafından belirlenmiştir. Mensubun ilallah diyor. Min kıbelillah diyor.
Allah tarafından şey etmiştir, tayin edilmiştir.
Konulmuş. Ve itaati vaciptir diyor. Tüm Müslümanlar.
Ona itaat vaciptir.
Bu genel imamlık bu. Yani o halife dedikleri.
Ve imama isyan Allah'a isyandır.
Allah isyandır.
İmamın emrini tutmak da şirktir.
Şerifti. Aynı zamanda bunlar masumdur. Biliyorsunuz.
Günahsızdır, evet.
Şimdi